Şimdi sizinle ilgili soruları mesela toparladım. Diyor ki bir arkadaşım Necat Alkan, bir üniversitenin teknoparkının olup olmaması sözel bölüm okuyacaklar için. Sizde sözel var mı hocam?
Bizde sözel bölüm yok, hayır.
Yok zaten. Teknopark olan üniversiteler de hep daha çok mühendislik ağırlıklı üniversiteler oluyor zaten. Peki hocam Teknoparkınız oradaki iş dünyasıyla, bilimsel araştırma, argelerle, işbirlikleriniz vesaire nasıl? Onlardan bahsedelim mi?
Tabii ki bir defa Teknopark İzmir ya da Ege Teknoloji Geliştirme Bölgesi dediğimiz yapımız kampüs alanımızın içerisinde. Yani kıyısında, kenarında, yakınında değil. Kampüsümüzün içerisinde. 180 Ar-Ge firmamız, 1100'ü aşan tam zamanlı Ar-Ge personelimiz, 1,5 milyar TL'ye yaklaşan ciromuz, 110 milyon doları aşan ihracatımızda tabii ki harikalar yaratıyoruz. Teknopark İzmir'in kampüs alanı içerisinde olmasının öğrencilerimizin eğitim hayatına da çok ciddi bir katkıları var.
Bütün teknolojik firmalarıyla iç içeler.
Hani havadan bilim solumak, havadan teknoloji solumak, havadan girişimciliği solumak inanılmaz bir şey. Ve biz bu ekosistemi, bu iklimi tabii ki yaratmaya çalışıyoruz. Öğrencilerimiz az önce de ifade ettiğim gibi eğitim hayatları devam ederken eğer bir akademisyen olmak istiyorlarsa kendilerinin bu alanda yönelmesini sağlayarak araştırma projelerimize katılmalarını ve burada bilimsel çalışmalar yapmalarının önünü açıyoruz. Ama öğrenci sanayi kuruluşuna yönelmek istiyorsa bu defa bizim işbirliği yaptığımız çok büyük sanayi kuruluşlarımız var. Yani yerelde küçük startuplar ve büyük ölçekli sanayi kuruluşları var. Bu kuruluşlarda gönüllü resmi stajlarını yapmayı, bazen part-time çalışıp para kazanmayı, ücret kazanmayı bile sağlıyoruz. Aynı kampüsün içerisinde bulunan Teknoparkımız, beraberinde 180 firmamızda öğrencilerimiz gidip buralarda gönüllü veya resmi olarak çalışabiliyorlar ve ücretler de kazanabiliyorlar. Tabii Teknopark İzmir,
Ben olsam mutlaka çalışırım. Ben üniversiteyi hep çalışarak okudum ve müthiş bir şey avantajdır sevgili arkadaşlar.
Teknopark İzmir'de şu anda %99.8 dolulukla çalışan, 2021'de planımız %50 büyüme ve daha sonra da bu Türkiye'nin otomobili tanıtım toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi İstanbul-İzmir Teknoloji Koridoru ve teknoloji koridorunun uç noktası ve en büyük destinasyonlarından bir tanesi İTD Teknoloji Üssü'nün, Teknoloji Vadisi'nin kurulması ve bununla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Tabii bu teknoloji üssünün kurulmasıyla beraber işte yana döne staj yeri aramaya çalışan, iş bulmaya çalışan öğrencilerimizin çok kolaylıkla hem staj yapabilecekleri hem iş bulabilecekleri bir ekosistemi kampüsün içerisine getiriyoruz.
Evet, büyük avantaj hocam.
Tabii burada biz Teknopark İzmir'de yine öğrencilerimize, birinci, ikinci sınıf öğrencilerimize ön kuluçka dediğimiz bir sistemle iş fikri olan öğrencilere danışmanlıklar ve yönlendirmeler yaparak ve Teknopark İzmir'de ücretsiz ofisler ve ofisin tüm giderlerini karşılayarak bir fırsat sunuyoruz. Üçüncü ve dördüncü, hayır, hayır.
Ortak oluyor musunuz hocam sonra? <laughs> Olmuyor musunuz?
Koruyup kolluyoruz, ön açıyoruz ama ortak olmuyoruz.
Öyle mi?
Hayır.
Oo, muhteşemmiş.
Üçüncü, dördüncü sınıfa geldiği zaman öğrenci iş fikrini şirketleştirebiliyor ve burada yine biz Türkiye'de Sanayi Bakanlığı'nın 23 irtibat noktasından biri olarak Big Assist Tekno Girişim dediğimiz bir yaklaşımla öğrencinin iş fikrini şirkete dönüştürmesini, yani startuplaşmasını sağlıyoruz.
Müthiş bir şey hocam.
Ve burada yine biz işte kurullarımız var.
Çünkü ticari bir kurum haline gelmek, bir şirket haline gelmek başka bir süreç. Öğrenciyken bunu bilmek de mümkün değil. Böyle bir rehberlik oluyor olması müthiş.
2019'un ikinci döneminde bizim 7 tane Teknopark'tan 7 tane startup ürettik ve bunlar şu an ticari faaliyetlerine devam ediyor. Büyük bir gururla şunu söyleyebilirim. Şu an İTE'de öğrenci olup 8 ülkeye ihracat yapan öğrencimiz var. İTE'de öğrenci olup kendi kurduğu şirkette öğrenci arkadaşlarını işe alan ve onları çalıştıran öğrencilerimiz var. Yani İTE'de mezun olduğunuz zaman sadece Türkiye'de değil dünyanın her ülkesinde iş bulabilecek, iş kurabilecek, istihdam yaratabilecek gençler yetiştiriyoruz.
Evet.
Zaten eğitim dilinin %100 İngilizce olması, bunun yanı sıra bizim öğrencilere Japonca, Rusça, İspanyolca, Almanca, önümüz sene itibariyle İtalyanca, yani ek bir dil öğrenme fırsatı ve az öğrenci, nitelikli kadro.
Ve az öğrenci. Tabii.
Bakın 2018 verilerine göre 2019 yılında İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nün yaptığı üniversite sanayi işbirliği proje sayısı %630 arttı. Bir yılda. Ve İTE zaten iyi proje yapan bir üniversite. Bakın bugün sabah 8'de dünyanın en büyük firmalarından birinin CEO'suyla bir araya geldik ve öğrencilerimize uzun dönemli staj, mezuniyet sonrası da istihdamla ilgili bir işbirliği anlaşması imzaladık.
Hayırlı olsun.
Cuma günü Konya'ya gidiyorum ve Konya'da yine çok ciddi ihracat yapan bir firmamızla işbirliği anlaşmaları imzalıyoruz.
Hocam şey kovalıyor.
Evet.
<laughs> Müthiş.
İTE'nin kuruluş fabrika
Ama bir rektörün yapacağı da hocam bu ama biliyor musun?
evet.
Gerçekten.
İTE'nin kuruluş fabrika ayarlarının bir gereği olarak zaten nitelikli kadro, ileri düzey araştırma, teknolojiye dönüşen bilgi, tüm bu işbirliklerinin tabii ki bizim öğrencilerimizin kişisel gelişimine, akademik gelişimine ve kariyer gelişimine ciddi katkısı oluyor. Bakın geçen hafta Cumhurbaşkanı İnsan Kaynakları açıkladı. Üniversite mezunlarının iş bulma sıralaması ve İTE en yukarılarda. Ve yine ilgili ofisin açıkladığı üzere İTE mezunlarının iş bulma aritmetik ortalaması mezuniyetten sonra 5.6 ay. Öyle bölümlerimiz var
İlk 6 ayda işe yerleşiyorlar sizin.
ki 3. sınıfı bitirirken iş teklifi alıyor ve işe yerleşmiş oluyor.
Evet. Bunlar da avantaj hocam. Zaten arkadaşlarım tabii %20 genç işsizliği konuştuğumuz ülkemizde arkadaşlarım için iş bulma en önemli kıstaslardan biri.
Kesinlikle.
Her bölüm için.